Parlak fikirler bir ürün yaratır. Dahiyane fikirlerse bir sektör. Fazla mı iddialı oldu? Bu bir ZBS reklamı. Türkiye'nin en çok tercih edilen zemin boyası. Orası su götürmez. Kendisi de su geçirmez. Sağlamlıksa bilin ki endüstrinin demir atları ilk adımlarını ZBS üzerinde atıyor. Üretenler der ki çark durursa dünya durur. ZBS bunu bilir. 2 saatte kurur. Sürçülisan ettikse affola. Maksadımız başarılarımızı büyütmek değil, aklınızda canlansın diye küçültmekti. Başka nasıl anlatabilirdik ki imzamızı? 3 milyon metrekare zemini boyadığımızı.
Arma Yalıtım. Isı yalıtımında Isparta'nın arması, markası.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı bulutlu geçecek. Isparta merkezde gündüz 11 derece, gece eksi 3 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz 10, gece eksi 3 derece. Atabey gündüz 10, gece eksi 3 derece. Eğirdir gündüz 12, gece eksi 2 derece. Gelendost gündüz 10, gece eksi 3 derece. Gönen gündüz 9, gece eksi 5 derece. Keçiborlu gündüz 8, gece eksi 4 derece. Senirkent gündüz 10, gece eksi 2 derece. Sütçüler gündüz 11, gece eksi 2 derece. Şarkikaraağaç gündüz 9, gece eksi 4 derece. Uluborlu gündüz 9, gece eksi 2 derece. Yalvaç gündüz 8, gece eksi 5 derece. Yenişarbademli gündüz 10, gece eksi 4 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.